İhracatçı kur sarmalına saplandı. Yeni yıla girdik. İlk Ocak ayının sonlarına doğru yaklaştık ama cari açık beklenilenin çok üstünde geldi ve bu tabii ki bir noktada aslında ihracatçı için alarm zillerinin çalmaya başladığının bir göstergesi. İhracatta yavaşlamalar başladı, satın almalar düşüyor. Bu ihracatçıyı çok riskli bir durum, özellikle enflasyonun da bu kadar yüksek olduğu bir durumda riskli bir duruma sokuyor gibi gözüküyor. Tabii ihracatçıların ilk beklentisi kurlar. Kurlar bu kadar düşük olduğu sürece, TL bu kadar değerli olduğu sürece ihracatımız düşmeye devam edecek diyorlar. Peki gerçekten böyle mi? Efendim, ben Deniz Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte bu hafta bu kurlar ihracatçıların istediği gibi mi olmalı? Böyle olunca mı ihracat daha iyi olacak? Bunları konuşacağız, bunları tartışacağız bugün. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi satın almalar düşüyor. Piyasalarda özellikle ihracatçılar üzerinde bir baskı oluşmaya başladı. Çünkü o 2022'nin ilk başlarından son çeyreğine kadar olan o hızlı bir ivme, ihracat ivmesi vardı ya, rekorlar kırdığımız. Bunun yavaş yavaş geriliyor olması ihracatçıyı birazcık demeyeyim bayağı bir bunalıma sokuyor gibi duruyor. Çünkü beklenilen gibi gitmemeye başladı. Tam tersi son aylarda ithalat yükselmeye başladı. İhracatçı bunun kaynağının kurlar olduğunu söylüyor. Kurların çok düşük kaldığı, özellikle TL'nin çok değerli kaldığı ve bundan dolayı da ithalatın yavaş yavaş artmaya, ihracatın da düşmeye başladığını anlatmaya çalışılıyor. Şöyle bir baktığımız zaman da hakikaten de ihracatçı şu noktada haklı mı? Maliyetlerin TÜFE'ye baktığımız zaman ve üFE'ye baktığımız zaman özellikle üretici fiyat endeksinde maliyetlerin %130 artmasına rağmen dolar kurunun %128 artması gerçekten ihracatçının haklı bir gerekçesi olduğunun bir göstergesi mi? Yani sadece buradan bakarak yorumlasak, evet kurlarda bir oynama olursa, yükseğe doğru birazcık daha çıkmaya başlarsa ihracatçı rahatlar diyeceğiz ama hükümetin de korkusu kurların yukarı çıkmasıyla enflasyonun da yine tekrardan tetiklenmesi, hazır durağanlığa geçmiş enflasyon yavaşlamış hızı tekrardan bir tetiklenmeye mahal verebilir diye hükümet tarafı da aslında doları tutuyor. Yani çok yükselmesini istemiyor. Sizce ne olur? Şöyle bir masaya yatırsak bu kur olayını nasıl yorumlamak gerekir?
Geçen hafta sevgili Barış, önemli konu. Geçen hafta Merkez Bankası Başkanı, Tim Başkanı ve ihracatçı birlikleriyle toplantı yaptı.
Konu buydu. Kurlardı. Kurların rahatsızlığı yansıtıldı hükümete. Şimdi diyeceksiniz ki vatandaş tarafından bakınca ya 18-20 liralık kur düşük mü? Kocaman bir para, 1 lira 18 lira ediyor. Onların 1 lirası bizim 18 liramız ediyor. Biz zaten buradan perişan olduk. Ama ihracatçı öyle bakmıyor. İhracatçı diyor ki ben rekabetçi kuru kaybetmek üzereyim dünya çapında. Yani dünyada da fiyatlar arttı, enflasyon arttı. Ben fiyat artışı yapamıyorum mal satarken dolar bazında veya euro bazında, döviz bazında fiyat artışı yapamıyorum. Alıcımdan tepkiyle karşılaşıyorum, almıyor. Satarken zorlanıyorum. Benim kurlarımı arttırırsa ancak kur maliyetinden, kur karından, kurdan kar edebilirsem ben biraz para kazanabilirim. Çünkü zorlanmaya başladım. Hakikaten de hem PMI verilerinde Avrupa'da da var düşüklük, bizde de var. Satın almacılar biraz durgun gidiyorlar. Şöyle durgun gidiyorlar. Büyük işletmelerle konuştuğumda şu geri bildirimi aldım. Malımız var. Almak istemiyoruz. Satamıyoruz çünkü rafta ve depoda mal var. Daha sonra sipariş ve Avrupa için konuşuyorum.
Avrupa için mi konuşuyoruz bunu?
Daha sonra sipariş vereceğim gibilerinden bir söylemlerle geri püskürtmeleri var satıcıları. Şimdi bu bir gerçek. Pandemiden bu yana da sürüyor bu. Tam bir artış yok. Ancak Türkiye gerçeğine baktığınız zaman kurların sanki ithalatı tetikleyici pozisyonda durduğunu görüyorum. Yani 254 milyar dolar yıllık ihracat yapan bir ülke 331 milyar dolar ithalat yapıyorsa o zaman kurdan düşük bir etki geliyor, ithalata yöneliyor bir taraf. İthalat artıyor. Şimdi ihracat %13 artarken ithalatın %36-37 artması soru işareti. Yani oradan sormamız lazım. Acaba kurlar mı düşük?
Şuna mı geliyor?
İthalatçı tercih mi ediyor kurları?
Bazı sektörlerde görüyoruz. Şimdi tabii cari açığın bu kadar olmasının sebebi petrol, doğalgaz gibi bazı ana ithal etmenler var.
Evet.
Bunları da çıktık ama bunun haricinde de birçok sektörde artış olduğu gözlemleniyor.
Ama şöyle bak mesela Kasım ayının bir verisi var bende. Motorlu kara taşıtları ihracatı 8.9 azalırken 9 civarında aynı konudaki enerji ithalatında %160 artış var. Yani ithalat tarafı çok artış gösteriyor. Nitekim yine aynı olaylar var. Yani baktığınızda Ekim ayı ihracat 7.3 artarken ithalat miktarı %18-19 gibi artıyor. Demek ki ithalata biraz daha tercih edilebilir bir kur var sanki.
Şuna dönüyor. Sanayici bir noktada şuna dönmeye başladığını hissediyoruz. Zaten biraz sonra bir veri daha vereceğim. Sanayici üretmek yerine üretilmiş ithal etmenin daha ucuz ve az maliyetli olma.
Onu söyledim. Evet.
Evet. Mesela ayakkabı da bir örnek verdi, verelim.
Demin söylemek istediğim o. Evet. Evet.
Ayakkabıda 2022'de İthalat rakamı 540 milyon dolardan 850 milyon dolara çıkmış ayakkabıda.
Ayakkabıda.
Sadece bir sektörden bahsediyorum.
Evet. Ayakkabı çok ithalatçı bir sektördür yalnız. Ayakkabının ham madde girdisi de çok ithalat gerektiriyor. Bizde üretilmiyor. Yani ayakkabı üretimi, büyük gruplar var bizde. Büyük markalar. Çok büyük oranda ithalat gerektiren bir şey o sektör.
Sektör olarak.
Özellikle o ayakkabının taban ve şey tarafında büyük bir ithalat gerçekleşiyor. Yok çünkü bizde. O enteresan bir madde. Onu Çin'den ithal ediyorlar. İthalatı çok artıyor. Ama dediğin rakam doğru.
Evet ama bu da bir etki. İthalata katkı sağlayan bir faktör bu da sonuç itibariyle.
Etki tabii. Tabii. Tabii.
Bu şekilde sektörlerin yavaş yavaş üretimden kayıp ithalata döndüğü gözlemleniyor birçok sektör.
Kur düşük olursa gider. Kesin. Demin söylediğim o.
Hayır, 19 kur düşük bir kur mu?
Evet. Evet. Vatandaş bakınca düşük kur değil tabii. Yani normalde baktığınız zaman bir birim 19 birim ediyor. Rezalet baktığın zaman. Hatta Avrupa'ya çıkıp alışveriş ettiğinizde canınız ciddi şekilde yanıyor.
Evet.
Dış para kazanmıyorsanız o parayı buradan öderseniz korkunç bir para. Sterlini zaten konuşmuyorum. Kocaman oldu. Dolar bazında gittiğiniz zaman 1 dolarlık bir alışverişte 18 lira 18 birim ödüyorsunuz siz. Tabii ki yüksek. Ancak ihracatçı 18 birimi yeterli görmüyor. Nedeni de şu. Avrupa'da da enflasyondan dolayı fiyatlar arttı. Yani ürün fiyatları arttı Avrupa'da. Avrupalı da kar etmek için bizimkileri zorluyor. Diyor ki siz kurdan para kazanıyorsunuz. Ben sizden pahalı almayacağım. Pazarlık ediyorlar ihracatçılarla ve fiyatı düşürmeye çalışıyorlar. Şimdi ihracatçı da şeye gidiyor. Merkez Bankası'na ve yetkililere. Kurları biraz oynatın, arttırın diyor. Çünkü ithalat girdilerinde ben ihracat girdilerinde artış sağlayamıyorum diyor. Veriler de oraya gidiyor. Yani bugün siz %13, 14 ihracat, 254 Cumhuriyet tarihinin yükseği, öyle mi? Rekor kırdık 2022'de. 331 milyar dolar ithalat yapıyorsanız bunu da %30, 13, 14 ihracat arttırırken orası %37 artıyorsa soru işareti. O zaman soru işaretini koyacaksın oraya.
Peki
Senin dediğine benim dediğime geliyor. Peki dışarıdan mı almaya kalkıyorlar?
ona geliyor. Yani şu
Zaten bu kur yüksek dedin demin.
şimdi serbest piyasaya bırakılsa şu baskılanan kur serbest piyasaya bırakılsa en azından şu anda biz 21'leri falan konuşuyoruz.
Evet. Kesin.
En düşük.
Merkez Bankası'nın 2023 tahminini biliyor musun? Piyasa anketinde 23 lira.
23. 23.
2023 tahmini.
Bu yıl sonu.
Bu yıl sonu 2023 tahmini 23 lira tahmin ediyor. Merkez Bankası piyasa anketlerine göre.
Enflasyonu patlatmaz mı?
Patlatır tabii. Yani 23 lira yüksek değil.
23.
Bana sorarsan bir yılda.
Tüketici de.
Tüketicide yüksek değil. Enflasyon zaten patlak vaziyette. Lastiği delindi onun. O gitti.
Hayır, şu an bir yavaşlama var enflasyonda.
Ha, hızı düştü biraz.
Azalış var.
Hızı düştü.
Şimdi onu bir daha tetikler mi hızlanması?
Tetikler tabii. Hızlanırsa tetikler. Bugün ithal ettiğiniz her mal tekrar yüksek maliyetle piyasaya girecek.
Yine girecek. Bunu satın aldığın zaman gene çok fazla.
Ya Türkiye'nin en büyük sorunu ne? Mesela tarımda %121 girdi maliyet artışı var. Girdi enflasyonu var. Büyük bölümü nereden geliyor biliyor musun? Kurlardan. Neden diyeceksiniz? Gübre ve yem.
İthal ediliyor. Gübre, yem, tohum. İthal edildiği müddetçe siz 18 liradan aldığınız kuru 23 lira yaptığınızda tarımdaki yükselecek yani enflasyonu mümkün değil durdurmanız.
Onlar da artacak. Petrol artacak.
Durduramazsınız. Yani hükümet de onu görüyor. Kur korumalı mevduatı çıkarırken bu amaçla çıkardı. Türk lirası oraya gitsin dedi. Oradan çıktı borsaya gitti. Biraz da para üretiyor bir taraflar.
Şimdi KKM düşüyor.
Düşüyor da para üretiyor. Yani sistem kar üretiyor enflasyonist ortamda. Borsa üretiyor, kur korumalı mevduat üretiyor, faiz üretiyor. Hadi fazla üretmiyor. Altın üretiyor. Sistem şey üretiyor, para üretiyor. Fazla para. Üretince enflasyon, fazla para geçiyor elinize o enflasyondan. Harcama yapıyorsunuz. Peki üretici ne yapıyor? Üretici de diyor ki ben de fiyatları arttırırım diyor. Şimdi üretici, ihracat yapan üretici ben tıkandım benim kurlarımı arttırırım demeye başladı. Geçen haftaki Merkez Bankası Başkanı ile yaptıkları timin toplantısı oydu. Yani benim kurlarımı biraz arttırın.
Şey olur mu hocam? Sanayici için özel bir kur düzenlenebilir mi böyle bir?
Ya sanayici için bu tip kurlar var zaten. Özel teşvikleri var. Exim Bank veriyor. Bir şeyler yapıyor sanayicilere. Teşvik veriyor, tedbir veriyor ama sanayici reel kura bakıyor. Sanayiciye bir de şey şartları getirdiler. Zorlandı. Dövizi ihracat yaptığının şu kadarını getirip bozacaksın. Şu kadarını tutabilirsin. Şu süreyle boz.
Tabii %40 gibi oranlarda bir bozma falan var.
Tabii tabii. O da zorladı sanayiciyi.
Şeyi çok açıklanmıyor, çok deklare edilmiyor. Hükümetin bu yönde bir çalışmasının olduğu, yani o bahsettiğimiz gibi ihracatçıya özel bir kur sisteminin kurgulanabileceği, hatta katmanlı kur dedikleri bir sistem.
Bence doğrudur. Yapılabilir. İhracatçıya özel kur verebilirsiniz. Yapılabilir vatandaşa vermeden. İthalata ne yapacaksınız?
Yani o zaman şu anda reel döviz kuru böyle kalacak.
O zaman
O zaman ihracatçı nasıl olacak?
ithalatçı da kur isteyecek sizden o zaman. Ben de bir tüccarım diyecek burada. Bana da kur yapın. Bana da özel kur yapın diyecek. İthalatçı o zaman da. O zaman serbest kur politikasından çıkarsın.
Çıkar değil mi?
Çıkarsın tabii. Radikal karardır o. Serbest kur politikası olmaz. Kendi kendine fiyatları belirleyemezsin. Ekonomik sistemi serbest piyasa ekonomisinden çıkarırsın. Kurları ben belirlerim. 1 dolar 1 lira dersiniz. Sonuçları size ait.
Evet.
Gidersiniz o zaman dünya piyasalarından dolar aramaya kalkarsınız. Gelirsiniz almaz sizden Türk lirası verip. Euro ver dolar vereyim der. Bu sefer orası artar. Yani o kadar kötü bir şey ki o. O sarmal, kur sarmalı berbat ediyor sistemi. İstediğiniz kuralı uygulayamıyorsunuz. Yoksa vatandaş ya niye 1 doları 1 lira yapmıyorlar der vatandaş. O mümkün değil. Siz bugün eğer 331 milyar dolar ithalat yapıyorsanız ithalata dayalı bir ülkesiniz hala. Evet, büyük bölümü enerji kabul ediyorum. Cari açık 45 milyar dolar kabul ediyorum. Sebepleri bunlar. Bu sebeplerden geliyor. Siz hala ara malları, ikame malları, ham maddeleri ithal etmeye kalkıyorsanız ki ediyoruz. Hocam konuşuyorsunuz da çaresi var mı? Yok.
Ne olacak?
Üretici olacaksınız. Hadi yapabiliyor musunuz? Bir efendim titanyum maddesini yapabiliyor musunuz? Örnek veriyorum size.
Bir ilacın ham maddesini yapabiliyor musunuz? Yapamıyorsunuz. Laboratuvarlarınız yok yeteri kadar. Bunları yapamadığınız müddetçe o ülkeden ithal edeceksiniz. Ben hep dilime pelesenk olmuştur. Paslanmaz çelik yapamıyor bu ülke. Çünkü ürettiği demirden çelik yapılacak bildiğim kadarıyla bana anlatılan sektörden öyle bir çelik yapma imkanımız yok. Paslanmaz çelik üretemiyoruz. Nereden alıyorsunuz? İsveç ve diğer ülkelerden çeliği.
Hazır geliyor, işliyoruz sadece biz.
Paslanmaz çelik nedir Barış? Paslanmaz çelik nedir biliyor musun? Bugün makine sektörünün en önemli maddesidir. İmalatın en önemli maddesi paslanmaz çeliktir. Bugün otomotive girin, nereye girerseniz girin paslanmaz çelik kullanırsınız. Yok. Ne yapacaksınız? İthal edeceksiniz. Peki başka maddeler var. Elektronik var, mikroçip var. Bunları ithal etmek zorundasınız. İlaç ham maddesi var, boya var. Sen çok iyi biliyorsun. Mobilya sektöründe beraberdik, anlattılar. Evet. Mobilya sektöründe ham maddeciler, imalatçılar. Ben bu boyayı falan ülkeden almazsam bu mal güzel olmuyor diyor. Ne yapacaksınız şimdi? O ülkeden o malı almak zorundasınız.
Almak zorundasınız.
Öyle mi? İthal etmek zorundasınız. Yasak da yok. 18 liradan ithal etmek var, 28 liradan ithal etmek var. O zaman enflasyon artıyor işte. Zaten cari açık ithalattan dolayı arttı.
Cari açık niye arttı hocam? Demek ki ithalat düşük diye.
Kur düşük. He? Kur düşük. Bak kurları savunuyorum anlamına gelmiyor. Nefret ettiğim bir şeydir. Ben de travma yaratır dolar kurlarının artması. Açıktır, travma yaratır bende kişisel olarak. Çünkü ithalata dayalı her şey artar ve enflasyon artar. Benim kişisel travmamdır. Yani orada yatırım olanlar sevinir, dolarda yatırım olanlar, dövizde yatırım, ama ben sevinmem. Çünkü ülke büyük zarar eder. Ben satın aldığım her değere fazla para öderim. Nitekim öyle. Öyle mi? Öyle. Peki dönüyorsun. Düşürelim o zaman şeyi, kurları. Olmaz. İthalatçı sevinir. Artar. 331 milyar dolara çıkmışsın. İthalat süratle artıyor. Ne yapman lazım? Şimdi gene şeyler girmeye başladı. İthal malzemeler girmeye başladı ülkeye. Yatırım malı değil. Oyuncak, kıvır cıvır bilmem neler.
Son ürün. Hı.
Onlar giriyor. Harcama yani sarf ürünleri giriyor. Mecbur olmadığımız ürünleri de sokuyoruz ülkeye. Bunlar da giriyor. Bunlar alınıyor. Bunlar alındığı zaman ithalat artıyor. O zaman 45 milyar cari açığı gidermenin yolu bir, enerjin olacak. Hadi 750 milyar metreküp doğalgaz çıktı. Döviz ödemeyeceğiz oraya. Ama o yatırımlarla ilgili kullandığımız döviz portföyü ne kadar biliyor musun? Milyarlarca dolar. O gemilere harcanan.
Yapılacak yatırımlar, evet.
Tabii şeylerde yabancı malzeme kullanıyorsun. Ucunda sondaj yaptığın matkabın elması sende yok. Nereden alacağım bunu? Bak küçük bir şeyler bunlar yani 1-2 milyon dolarlıktan bahsediyorum.
Çıkarttığın doğalgazın işlenmesi.
İşlenmesi var. Orada kullandığım borular var. Orada kullandığım bilmem ne var. %60'ı 70'i eğer gene ithal malzeme ise sen ithalatta artışı engelleyemezsin. Mümkün değil. Yani burada ithalatı engelleyebilmen için senin katma değeri yüksek ürün üretmen lazım. Türkiye 70-80 yıl bu konuda kaybetmiştir bana göre.
Çünkü ithalata dayalı bir şey yapmamışız. Biz ithalatı kontrol edecek şekilde üretim yapmamışız. İşte bordan bahsedilir, hiçbir işe yaramaz. Soruyorum uzmanlara.
Yıllardır bir efsane gibi geziyor.
Yıllardır bor efsane gibi gezer ama katma değer yaratır mı? Yarattığını görmedim ben. Hadi bakalım bor, bütün dünya alsın boru o zaman. Almıyor, ihtiyacı yok ama lityumdan bahsettiğiniz zaman farklı şey konuşuyorlar. Bugün toryumdan bahsettiğin zaman farklı şey, titanyum farklı şey konuşuluyor. Nerede çıkıyor? Nijerya'da. Titanyum nerede kullanılıyor? Sağlıkta, implant yapımında.
Mesela.
Mesela yani bu tip şeylere yakaladığınız anda siz katma değerli ürün. Atıyorum ithalatı engelleyecek olan. Büyük bir yazılıma para vermeyeceksiniz. Sizinkiler yapacak onu burada. Sen yapacaksın, ben yapacağım.
Gibi. Gibi.
Gibi değil mi? İşte İHA'ları, SİHA'ları yapacaksın. Dışarıya para vermeyeceksin. Uçağı sen yapacaksın gibi. Otomotivi sen yapacaksın. Tartışılıyor. TOGG'un şu kadarı yerli, bu kadarı yersiz. Bu kadarı ithal, bu kadar bilmem ne. Şimdi baktığın zaman o zaman katma değeri yüksek ürün yapman lazım. İthalat. Sen şimdi bu kurlar, bak kurları savunuyorum ha. Niye savunuyorum? 18.80'den ithalat yapıyor adam.
Evet.
28 lira olması lazım bu kur. İthalat yapmaması için. Durur biraz, frenlenir.
Durur.
İhracatçı memnun olur 28 lira. Allah korusun olmasın zaten de. Yani ama ihracatçı sıkıntılı.
Enflasyon patladı.
Ben de temas ediyorum, sen de temas ediyorsun ihracat firmalarıyla. Büyük oranda kurların düşük olduğundan bahsediyor.
Evet, herkesin tek şikayeti şu an.
Biz sormadık mı Barış seninle beraber geçenlerde birine? Ya kur düşük mü? 20 lira kardeşim, neyi düşük? Yetmiyor bize diyor. Yetmiyor.
Evet.
Dolayısıyla rekabetçi olamıyorum ben diyor. Gidiyorum fuarlarda o kur farkından ne kazanacağımı bilemediğim için. Şimdi bir de şey geliyor. Acaba ne olur sorusu var ya, artar mı artmaz mı? Seçimler geliyor. Mevcut siyasi iktidar artması işine gelir mi?
Çok böyle arada evet gelmez.
Gelir mi? Bir anda gene enflasyonu tetikleyecek, bir anda aramalların hepsi artacak.
Gelmez. Belki bu sebepten dolayı bir çalışma yapıyor olabilir mi?
Bence de yapılacaktır.
Biz ihracatçıya özgü bir çalışma.
Evet. Bu ülke 250 milyar, 250 milyar, 500 milyar dolar ihracat yaptığını düşünürseniz çok iyi bir ülke konumuna gelir. 500 milyar dolar. Hedef oydu. AKP'nin hedefi oydu. 500 milyar dolar. Çok güzel bir hedeftir.
Evet.
Ama yakalayabilmek çok zor. Ve inceliyorum Barış, bakıyorum şeyi de sen de görüyorsun hani. Katma değeri, ihracatın katma değeri ithalattan gelen ürünlerle. %80.
Şu anda.
Ya. Demir çelik sanayini inceledim. Demir çelik üretiminde, demir üretiminde %86 ithalat girdisi var. %40 ham madde hurda ithal ediyorlar. Enerjiyi hesapladığım zaman zaten diğerleriyle beraber neredeyse %85'e çıkmıştı.
Aşağı yukarı.
Kötü.
Kötü hocam.
Yani.
Ama bir sıkıntı belli ki çünkü çok dillendiriliyor.
Çok dillendiriliyor. Önümüzdeki günlerde en çok konuşulacak olan da o.
Evet, hükümet de belli el atabilme ihtimali var.
Hı.
Bir çalışma yaptığında söylemiştik.
Biz söyleyince oluyor.
Teşekkür. <laughs> Evet, teşekkür.
<laughs> Biz burada
Biz konuşunca oluyor bazı şeyler.
biz şeyi konuştuk, hatırlıyorsun.
<laughs> Otoyol ücretlerine çok zam yapıyorlar. Konuştuk onu. Sayın Cumhurbaşkanı yapmıyorum bu sene dedi. Herhalde duydu bizimkini. <laughs> Herhalde.
<laughs> Evet. Aynen öyle.
Yani.
Teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgiler için. Evet değerli izleyenler, bu ihracatçıların içine saplandığı kur sarmalından biraz bahsettik. Çünkü çok fazla şikayetler var, çok fazla seslendiriliyor. Bu kurların daha fazla olması gerektiğini iddia ediyorlar. Tabii kurların yükselmesi de dediğimiz gibi hükümetin işine gelmiyor. Çünkü enflasyonu tetikleyebilir. Hazır şu an yavaşlamışken tekrar bir daha hareketlenmesini istemeyeceğinden dolayı iki arada bir derede kalmış gibi duruyor. Bunu biraz masaya yatırdık. Eksilerini artılarını açıkladık. İthalatın neden bu kadar yükselmeye başladığını ifade ettik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.